Ona girmeyecektik, ona da girdik. Niye girdik biz de bilmiyoruz da.
O takım kaçıncı?
Bayan takımı Süper Lig'de şimdi. Geçen e, Türkiye Kupası'nı almıştı Fener'den. Sonra döndük. E, onlar da Süper Lig'in şampiyonuydu. Biz de üçüncü Lig'den aldık onu. Süper Lig'e geçtik. Atladık o kuraldan dolayı. Neyse sonra Türkiye Kupası'ndan sonra Süper Kupayı oynadık. Süper Kupayı da aldık.
Yok, T R T.
Yayınlanan, aynen o yayınlanan e, organizasyon.
Yani ben şahsen büyük bir şeyle, yani motivasyonla, sahiplenmeyle seyrediyorum.
Ya bir de Nevşehir gibi bir yer biraz kısır bir yer.
Takip ediyorum.
E, böyle bir şeylerin şey iyi oldu yani.
Hocam,
Yok yok. Şu an herkes Nevşehir'i konuşuyor.
<laughs> Öyleymiş.
Masa tenisi camiası. Ya büyük bir saygıyı hak ediyor bence.
Öyleymiş vallahi.
Yani masa tenisinin ihtiyacı olan şey zaten yani e, yatırım, destek.
Kesinlikle. İl- İlgi alaka biraz abi ya.
De, yani ma-
Hep herkes e, konuşuyor, biz de konuşuyoruz. Ama konuşmadan ziyade biraz icraata dökmek gerekiyor.
icraata dökme yok. Aynen. Aynen.
E, şimdi bir de Karadeniz Sport diye şey var. Şirketimiz var abi. Organizasyon e, yapmayla alakalı. Şimdi W T T'ler e, aldık. E, Şubat ayında var. İki tane. Sonra
öğrenciler benim evlat falan iple çekiyor böyle. Gider miyiz falan filan.
İnşallah vallahi çok iyi olur. Çok iyi olur. Yani bu imkanlar bir daha gelmez. Bizim normalde milli takımımız bile gidip de bu maçlarda, müsabakalarda oynamıyor bir şeyler.
W T T mi geliyor?
W T T geliyor. Ge- geçen sene yaptık bir tane.
Ne? Hangi ilde?
Bu sene bu sene üç dört tane verdik olarak bu sene de. Ondan sonra Nevşehir'de, hepsini Nevşehir'de yapıyoruz. Nevşehir alıyoruz, Nevşehir'de yapıyoruz. W, geçen seneki W T T'de ilk otuz gelemiyordu.
Kimler geliyor? O geliyor.
otuz bir, otuz iki, otuz beş onlar falan hep geldi sıralamadaki. Çin, Japon, Almanya
Hiç duymadık ki biz.
Ben takip ediyorum.
geldi geldi. Kara, Instagram var mı abi?
Hiç yok işte oradan herhalde.
Ha, oradan da.
Kullanmıyoruz.
Instagram'dan yayınlıyoruz.
Sosyal medya.
Ee, tabii e, bir tane kulüp adresimiz var hocam.
Hocam söyler misiniz adresi?
Kapof.
Cup Off.
K A P O F F.
Evet, Cup Off Nevşehir.
Çıkar hemen. Aynen. Kapof Nevşehir.
Onu takip ediyorum.
Aynen hocam. Bir de Karadeniz Sport var.
Zaten Big Brothers takip ediyor. Batuhan Şahin takip ediyor. Batuhan abi hepsinden takip ediyor. Diğeri neydi?
Ee, Karadeniz Sport.
Karadeniz.
Bir de aynen.
Karadeniz nokta spor.
Bu da bizim e, yabancı organizasyonlara özellikle. Aslında biz yabancıyı geçen sene yaptığımızda ülke içerisindeki şeyler de e, nasıl olabilecek, nasıl yapabiliriz diye onunla alakalı bir şeyler yaptık Karadeniz Spor'da. E, şeyler vardı.
Biri içe dönük, biri dışa dönük gibi bir şey.
Yok, e, Kapof bizim kulübümüzün. Karadeniz Spor'da organizasyonları almayla alakalı.
Organizasyonlar için.
Çünkü karşılarında e, şirket istiyorlar. Özel bir şirket. Bunu federasyon eliyle yapam yapılamıyor maalesef. E, şirket olunca veriyorlar şeyi, ihaleyi. İhaleye giriyorsunuz, alıyorsunuz, ödülleri var, onları taahhüt ediyorsunuz vesaire. Sıkıntı.
Yani e, Değişik bir bürokrasi anladığım kadarıyla ve bunu isteyenler, bilip böyle alıyorlar, tutkulu olanlar götürebiliyor ancak.
Altyapı nasıl hocam bu işin?
Sadece kendisi bir iki üç tane antrenörü var.
Hoca olarak
Şerban diye bir biliyor musun? Tam
öyle mi? <laughs> Sıkıntılı.
Evet.
Hanımefendi.
Ee, bir tane de Demet. Şerban dedim yapıyorum. Var dedim. Yani o kadar imkan var. İmkanın içinde e, yanlış şeyler yaptı. Öyle yapınca biz de tabii ipini çektik yani öyle. Kendi ne uğraştığını yapıyor. Kendi çocuklarına
Kaç yaşında?
yedi yaşında
Benim oğlum da yedi yaşında.
tam o yaşta.
Vallahi bir yıldan beri oynuyor.
beş bile kalmış.
Bir yıldan beri oynuyor. Hocam da bilir böyle. Aynen. Ve kendisi.
Çok istekliler, çok istekli.
Nerede? Sizle beraber mi?
Bizle beraber oynuyor. Tabii biz gidiyoruz orada maç yapıyor çocuklar.
Biz hafta altı gün, beş altı gün antrenmanda olmadı, ben evde balkonumuzda atıyorum çocuklarla.
Rating yapıyoruz.
Benim de antrenörüm akademi.
Yani çok, çok istekliler çocuklar. İyi yolda gidiyorlar.
Mevlana Haftası diye bir turnuva var şu an. Orada da annesiyle beraber gitti, orada oynuyor.
Ne haftası?
Mevlana Haftası turnuvası yapıyoruz burada.
Ha, oynuyor. Mücahit olarak falan.
Mücahit Koyuncu, Mustafa Suluk. Onlar temsil, biz Karatay'ı temsil ediyoruz. Karate Spor Kulübü.
Hiç ne su getirdi, ne bir şey getirdi.
Burada bağlantılı devam ettiğimiz, burada bağlantılı devam ettiğimiz öğrencilere, yani şey öğrencilere, yani e, gelecek vadeden öğrencilere ulaşmamız biraz daha kolaylaşıyor.
Evet.
Ben öğretmenim aynı zamanda. Aynı zamanda Karate Belediyesi Başkanlığındayım. Oradan oradan velilerimizin çoğunluğu da öğretmen.
Ya
Evet.
Ee, olunca küçük yaşta daha iyi ulaşabiliyor.
Anladım.
Mustafa Hocam, sizin çocuğunuz kaç yıldan beri oynuyor?
Biz yeni başladık. Geçen sene biraz zaman boşa harcadık.
Ya gelmesin hiçbir şey yapamıyorum.
üç dört aydır şu anda.
Dümdüz sadece.
Ama bir tanesini kardeşimin çocuğu.
Yapamıyorum. Ben yapmıyorum bir şey. Top onun topu karşı giriyor. Benim antiye vurunca düzelip gidiyor.
Merhaba.
Benim türlü oyuncu düzelmeye başladı. Nasıl karıştırdım? Kolay bir şey mi oldu? Adamın antı var.
Abi hepiniz aynı ayakkabıyı giyiyorsunuz.
Ben vuran top böyle yağmur gibi esiyor.
Hepimiz aynı giyiniyoruz.
Veremedim.
<laughs>
Onun biraz daha. Aynı yaşta.
iki bin on sekiz doğumlu. iki bin on yedi doğumlu olarak iyi bir fiziği var. Ve erken yaşlarda ilerlemek için fizik hakikaten çok önemli.
Kesinlikle.
altı tane masa galiba.
İşte düzgün yüklenilmesi gerekiyor. Düzgün yüklenilmesi biz şey Türkiye standartlarında oyuncu olsun istemiyoruz.
Partner, bu masanın büyüklerinin önemi var.
Biraz ona göre yapalım. W T P'ler falan var. Mesela Youth var. Youth'ta oynatacak. Çok erken oynatacak ama Youth serisi var.
Nerede oynatacaksınız?
W T P'nin.
Evet. Youth Contender. Ben takip ediyorum.
Onda yani arkasında feeder'lar var.
Mesela Nevşehir'dekine katılmak için belli bir miktar ödemek gerekiyor. Dahil olmak için.
Ödemek gerekiyor. Organizasyonlar yoksa ben bir şey diyemiyorum.
üç yüz dört yüz euro civarlarında
Günlüğünü söyleyeyim. Günlüğü ortalama yüz elli lira dolar.
tecrübe kazanmak için
Kaçınılmaz bir şey.
olması gerekiyor.
Şimdi kayıtlar açık. Kayıtlar yapıyorlar. Yönetiyorlar. Dün mesela on bir kişi
V T T'den kayıt olacağız. Experience bölümü var.
bunu P T O'dan değil. Diyor,
Federasyonun da bölümü var.
tabii. Federasyonun referans göstermesiyle oluyor. Belli bir sıralama yapması lazım. Atıyorum özellikle herhangi bir puanlama düşüyor. Ona göre
Standartı tutturmaları lazım.
Ya bizim jokerimiz olur. Ama çocuklar da kullanacağız biz şimdi. Daha yeni başladık.
Türkiye on birincisi çıkardı kızlarda. iki bin on yedi doğumlu. Önünde iki bin on yedi doğumlu bir tane kız var. Geri kalan hep iki bin on altı. Ee, onu düşünüyoruz. Ee, Türkiye yedincisini benim oğlan geçtiğimiz turnuvada yendi mesela. iki bin on altı doğumlu olan bir çocuğu yendi. Düşünürüm aslında. Bir taraftan da şu açıdan düşünmeyebilirim. Bu yaşta çocuklar biraz böyle yandım oldum piştim havasına girmesinler. Biraz daha böyle sindirerek ilerlesinler kanaatindeyim ben. Bizim çocukta öyle bir potansiyel var aslında biraz. iki bin on üç doğumlu, iki bin on iki, iki bin on dört doğumlu bizde yetişmiş eleman var.
Hı.
Türkiye ilk on altıyı zorlayan, ilk yirmi beşi zorlayan giren de
Ben onun listeni biraz önce liste geldi. Covid'in vardı orada.
evet.
Yeni tam organizasyonda herhalde.
Evet. Ee, kendi salonumuzda bir turnuva yaptık mesela. Türkiye'de ilk onda olan dört beş tane oyuncu vardı. Ceren Erdoğan vardı. Aybike Feride yenilen de vardı. Mesela o oraya geldi, maç yaptı.
Değil mi? Biraz dövmeyi tutmam gerekiyor.
Bizim erkeklerimiz hiç maç alamadı mesela.
Kusura bakmayın.
Görüşmek üzere hocam. Sağ olun.
Var.
Var. Devreye girdi.
Oynayamıyor musun?
Neydi?
Oynayamıyor musun?
Gökhan oynuyor.
Abi itiraz Gökhan girdi.
Ya oğlum.
Gökhan itiraz var ha. Oynayamazsın.
Ya öyle şey mi olur kardeşim?
Evet. Alın iptali. Abi ben kabul etmiyorum yani.
Gökhan'la maçın ilk sayarsa olur.
Yemin ederim. Evet.
Sıçtık ya. Ben şu an hangisini kazanıyorum sayıları? Ne olacak? Şu an servis atıyor, çekiyor, görmedin mi ya?
Öyle az bir şey düşünüyorum. Zaten yok şeyini ya. Hayır sen
Abi federasyon için çekiyor zaten ya. Geliyor falan açıyor.
Bizim yaptığımız yaptığımız şeyler yapmadan aynı yerine geliyor, bir daha vuruyor. Açıklayamaz.
Lan hoca neredesin? Çiftlikteyim. Ne ettin?
Yani böyle yapalım, böyle yapalım. Böyle yapalım. Şeyle oynuyor. Hiç hiçbir
Maçlara bakalım işte. Kırmızı yazdım.
Hayvan gibi atıyor oğlum.
Önde.
Bir tane servis
Bunu
servis
Hastayı
Bir de bak. Çift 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 çift.
Bitiyor ya.
Orhan öyle güzel. Abi sigara çevirdim. Niye? Ben savunma öyle Abi.
Allah Enerji de geldi.
Oğlum abi çevirdim diye.
Yok.
Benim doğru.
Ümit.
Yani hani kendi kendine. Ondan sonra direkt kafadan karşı
Ben bir kere
Yes.
Bak benim başım yine
Belediye
Sen yerini bulmuşsun.
Salih, ne haber? Teşekkür ederim.
Birinci seviyesine yaklaştım diye. Görüş. Kısa.
Hadi ben yemek
Eminim ya.
ya.